Manyas ilçesine bağlı bir mahalledir. Balıkesir il merkezine doksan sekiz kilometre, Manyas ilçesine sekiz kilometre uzaklıktadır. Mahallenin ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Mahallede ilköğretim okulu vardır. Ancak faal olmadığından eğitim taşımalı olarak yapılmaktadır. Mahallenin içme suyu şebekesi vardır ancak kanalizasyon şebekesi yoktur. Mahalleye ulaşımı sağlayan yol toprak olup mahallede elektrik ve sabit telefon vardır.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Güney Marmara'da çalışıyoruz. Bu bölgede Manyas'ta her türlü tarla, tapa, bağ, bahçe, köy evi, arsa alım satımını yapıyoruz. En güzel arazilerinizi e, bize bildirirsiniz. Satmak istediğiniz arazileri, almak istediğiniz arazileri bize bildirirseniz size yardımcı oluyoruz. E, büyük bir e, ekibimizle arazilerinizi hem havadan hem e, alttan çekerek kısa sürede müşterilere ulaştırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda kalın ve güvenin diyoruz. Hoşça ve sağlıklı kalın.